İyi akşamlar sayın izleyenlerimiz. Bir son dakika haberiyle karşınızdayız. Edremit yeni kaymakamına kavuştu. İstanbul Arnavutköy Kaymakamı Ahmet Odabaş Edremit Kaymakamı olarak atandı. 9 Eylül'de Edremit'in düşman işgalinden kurtuluşunun 99. yılı kutlama töreninde Çağdaş Yaşamı Destekleme tarafından düzenlenen temsilde zincire bağlanmış bir kadının gösteride yer alması AK Partili Murat Tuna'nın tepkisini çekmişti. Bu olayla ilgili kutlama komitesi başkanı olan Edremit Kaymakamı Turgay Ünsal ertesi günü merkeze çekilmişti. Ünsal'ın İçişleri Bakanlığı görevine atanmasıyla boşalan Edremit Kaymakamlığı görevine Arnavutköy Kaymakamı Ahmet Odabaş atandı. Odabaş'ın önümüzdeki günlerde ilçeye gelerek görevine başlaması bekleniyor. Edremit Kent Konseyi'nde Hayvan Hakları Komisyonu ile tartışma çıktı. İşte detayları.
Ya biz bugün seçime geldik. Biz bugün seçime geldik.
Mamayla ilginiz var mı sizin mamayla?
Biz bugün seçime geldik. Bir açıklaması burada yapılsın.
Ama tamam da mamayla ilgili ilginiz var mı? Benim söylemimle ilginiz var mı ya?
Var tabii ki. Var.
Yani niye üstünüze alınıyorsunuz ki onu anlamadım.
Hayır pardon da siz bu cesareti nereden alıyorsunuz?
Hayır sen niçin bunu böyle?
Siz hayvansever değilsiniz ki zaten.
Ben insan severim.
İnsan da sevmiyorsunuz bence çünkü sizden yaşlı olan bir insana bak ihtiyar sana mama yok diye hitap edemezsiniz.
Hayır canım, ne münasebet.
Hayvan sevmeyen insan zaten sevemez.
Bravo.
Seçim yapılacak kişiler yani nasıl haber verildi ve neden bu kadar toplumun bu seçimin yapılmayacağından Haberi yok.
Evet.
Şimdi öncelikle ben sizden bunun açıklamasını isterim. Sonrasında tekrar neler yapılacağı üzerine zaten konuşulur.
Tamam, teşekkür ederim. Doğru.
Ben teşekkür ederim.
Bu sizin hakkınız. Çünkü insanlar işini gücünü bıraktı. Bugün seçim yapılacak diye geldi. Ben de zaten öyle düşünüyordum ama tatsız şeyler oldu. Yani tartışmalar tatsız bir boyuta geldi. Aşağıda bir tartışma olmuş, koridorda başka bir tartışma olmuş. Bitireyim hemen, çünkü soru sordu dostumuz, onu cevaplamak zorundayım.
Bir tartışma oldu diye seçim mi iptal ediliyormuş?
Bütün bunların üzerine yapılacak bir seçimde sağlıklı olmayacağını düşündük.
Böyle bir salaklık var mı ya yeryüzünde?
Ve o anda ben mutsuz oldum. Şimdi ben gerçekten mutsuz oldum. Elim ayağım döküldü. Ne gereği var ya? Ya böyle bir nefrette falan. Zaten bıktık nefret. Her yerde nefret. Bir hayvan hakları seçiminde de böyle bir nefrete. Ne güzel çalışmak isteyen insanlar var. Ben tarz olarak kadın için öbürü için gelen bir kişiyi bile geri çevirmedim. Kim varsa hangi alandaysa ne olur. Beni sevsin sevmesin. Sevmediğini bildiğim çok insan da önemli değil. Birbirimizi sevmek zorunda değiliz. Saygı duymak zorundayız. Hele de çalışan hiç kimseyi dışarıda bırakamayız. Edremit'te ölü hayvanlar dolu, Edremit'te çaresiz, bakıma muhtaç. Bizim köyde kızgın yağ dökmüşler hayvanın üzerine ya, kedi. Kedinin yarısı kızgın yağ aylarca gezdi. Şöyle daha kediye bakmadan nasıl korkuyor, kaçıyor. Yani dolu böyle hayvanlar. Bir gecede hayvanı vurup öldürüyor, havlıyor diye. Geçerken havlıyor diye. Yani doludur bunun örnekleri.
Parantez açabilir miyim?
Evet, evet.
Yani tekrar açıklamalar için
Yani bir kere şunu bir söyleyeyim. Ben keşke böyle olmasaydı, bunu özür diliyorum. Yani kendi adıma özür diliyorum.
ama sizinle ilgisi yok bunun.
Keşke yaşanmasaydı.
Bir saniye, şu anlamda söylüyorum. Şimdi sanırım birkaç taraf var değil mi seçime katılacak?
Galiba öyleymiş. Yani ben evet gördüğüm o.
Evet. Peki şimdi buradaki toplama baktığımızda sanırım belli bir isme oy verecek bir çoğunluk var. Diğer arkadaşlarımız nerede? Bu önemli bir soru.
Evet.
Şimdi onların haberi olup ya da diğer arkadaşlar var mı acaba? Varsa onların haberi bu kadar çabuk olup neden bizim haberimiz yok?
Bilmiyorum ama ben şimdi onların haberi çabuk olmadı.
Burada
Onlar da ben şimdi takip etmedim. Onlar da gelmişler, bir sürü koridorda falan sürekli tartışmalar duydum. Üst katta biz başka bir toplantıyı yapıyorduk. Duyunca ben de bu şartlar altında bir toplantının sağlıklı olmayacağını düşündüm. Yani koridor yok ki bugünden sonra toplantının organizasyonunda da toplantıda da kendim yer almayı istiyorum. Sonuna kadar da götürmeyi, gerekli her şeyde de yanınızda yer alarak yürümeyi düşünüyorum. Çünkü Ceyda Hanım da bilir. Teşekkür ederim. Ceyda Hanım da bilir. Yönetimde herkes belirli alanları alır. Çünkü başka türlü çok alan var. Baş edemiyorsunuz. Ama biz birlikte ne olur? Böyle tatsız küçük şeyler oldu. Bence bunu unutalım. Hayvanlar için ne yapabiliriz konuşalım. Hepiniz çok değerlisiniz. Çalışma gruplarını birlikte oluşturalım. Her çalışma grubu kendi sözcüsünü, kendi başkanının diğer adıyla yazmanını kendisi belirlesin.
Hep birlikte, hatta burada bence bunları da yapalım. Diğer arkadaşlar da varsa eğer onu da ilan ederiz. Onlar da yer almak istiyorsa gruplarda yer alsınlar. Sonuçta bu gönüllülük esası. Burada para yok benim bildiğim. Bir pul yok, maaş yok, aidat yok.
Aynen öyle.
Mama var, mama.
Ya ne bileyim
O zaman
Mama var, mama.
mama da varsa mamayı hayvanlara yemedi. Kendi yemiyordur ya insanlar. Ne yapacak yani?
son bir ricam olabilir mi sizden? Son bir ricam olabilir mi?
Efendim? Tabii estağfurullah, ne demek rica?
Yani şunun sözünü isteyeceğim. Belki haddim olmayarak. Belediyenin bir WhatsApp grubu var.
Evet.
Bu gruba üye olan olmayan, bilmiyorum burada da duyurusu yapılmış olur belki olmayan varsa. Lütfen bu tür seçimlerin yapılacağı tarihler, içerikleri ve iptal oluşları o grupta da paylaşılırsa.
Tabii. Bugün geç paylaşıldı. Olaylar biraz sorun çıkınca.
Hala yok bende.
Ay, ama şimdi gönderdi galiba, açıkçası bilemiyorum.
Bende yok. Yok, bende halen yok.
Gönderiyorum dedi.
Yani ona özellikle baktım.
Şimdi
Bu tür iletişimler çünkü biliyorsunuz ki evet.
haklı, çok haklısınız. Ben de üzülürdüm. Şimdi bir yere hazırlanarak, işten güçten izin alarak geliyorsunuz. Çok haklısınız ama Özge Hanım'ı söyledik, gönderdim dedi. Her yere gönderdim.
Kent Konseyi'nin sosyal medya hesabında var.
Ama Özge Hanım yalnız STK'lara gönderiyor.
Ha, Kent Konseyi'nin şeyinde varmış ve STK'lara göndermiş.
Sosyal medya Facebook hesabında ama
Doğru.
Ben mesela kullanmıyorum
5'i
Tabii.
Facebook.
5 geçe yayınlanmış. Ben de bana
Ya çünkü çok böyle biraz katlarda da sanırım tartışmalar fazla boyuta çıkınca bu şartlar altında aşağıya inip aynı tartışma, aynı stresle bir seçim olmayacağını düşünüyorum. Çünkü ben bugün bu seçime hiç katılmayacaktım.
da sordular, haberim yok.
Bildiğim bir alan değildi.
Ben de girip oradan gördüm.
Arkadaşlarımız daha iyi biliyor, daha faydalı olur diye düşündüm ama böyle yapalım. Bugün için ben kendi bütün şeyi özür diliyorum sizden.
Peki şimdi seçim tekrarlanacak mı?
Ama
Bizim duymak istediğimiz bu.
bence şöyle yapmak, bence burada bir orta yolu bulalım. Yani siz ne diyorsunuz? Benim önerim şu. Bunu tartışmaya açalım ya da oylamaya açalım. Bence çalışma gruplarını belirleyelim diyorum arkadaşlar. Yani bana göre siz daha iyi bilirsiniz. Siz söyleyin. Bence siz yönlendirin. Barınma, işte ne bileyim besleme, sağlık mı diyoruz? Ne diyoruz hayvanların? Kısırlaştırma,
Öyle bir şey talep
Mesela şimdi o
Tedavi. Yani tedavi.
evet.
Ben çalışmak istemediğimi belirttim.
dediğiniz hayvan hakları çalışma grubunun bir başkanı olacak.
Evet.
Yardımcısı olacak. Artık kendi aralarında sekreterleri olsun.
Bence çalışma gruplarından sonra bunu seçmeniz daha uygun gibi geldi bana.
O kişiler ayrıyeten toplanıp nasıl ne yapacaklarına karar vermeleri lazım. Yani şu anda şurada kişilerle bu iş olmaz. Yani yanlış anlamayın.
Ki birçok kişi de iptal olacağı için döndüler.
Çünkü başka taraftan itiraz da olacak.
Ya şimdi
Evet.
Bir başkanı,
yani şöyle mi ne istiyorsunuz siz mesela?
Dönenler de var.
Sizin talebiniz nedir?
şimdi mesela bakın biz
Yani başkanlığı altında olmak istemiyorum.
Seçim başkanı seçelim, ondan sonra grupları oluşturalım.
şimdi biliyorsunuz iki tane aday var.
Seçim ve adaylar olsun. Seçim olsun, adaylar olsun.
İşte zaten şu anda öyle.
Ama adayları yani
Şu anda iki tane aday var biliyorsunuz. Bir bizim derneğimizin adayı Mehmet Bey.
Diğer aday kim? Mehmet Bey mi adaysınız? İki kişi mi adaysınız?
Evet, bizim adayımız o. Bir de biliyorsunuz Arzu Hanım var.
Arzu Hanım nerede? Burada mı?
O yok. Arzu Hanım'a da zaten çok büyük tepkiler var.
Birsel Hanım, ben öğrenmek istediğim şu, elimi kaldı.
O ayrı konu.
Yukarıda bize Fatma Hanım mıydı?
Evet.
Fatma Hanım dedi ki, siz dedi seçim yapmayacaksınız dedi.
Ya <laughs> o bana da bir şey söyledi. Bence isimlerinizi...
Biz dedi seçim yaptık dedi, seçtik. Siz dedi sadece gruplar oluşturabilirsiniz dedi.
Ya ne olur şimdi ben çok yoruldum biraz evvel ama girişte ben daha fazlasını
Şu an seçim yapıldıysa.
Birsen Hanım daha önce yani mesela bundan önceki seçimlerinizi nasıl yaptınız?
zorlamayın beni. Arkadaşlarınızla. Şimdi arkadaşlar şimdi şöyle bir şey var.
Gruplarda.
Şöyle mesela engelliyi şöyle yaptık. Engelliye zaten 5 kişi geldi. 5 kişi geldiği için de insanlar dedi ki biz 5'imiz zaten 5 kişiyiz. Hani bir engelli 5'i de evet seçtik, öyle seçtik.
Tamam seçtiniz ama grup başkanı seçti. İşte burada da seçilmesi lazım.
Dedi ki Soner Bey bir dakika müsaade edin lütfen.
Grup şu anda.
Olmaz.
Anlatmaya çalışıyorum. Şimdi bakın birbirimizi anlarsak ben de sizi anlayayım. Ne yapacağımızı ya biz medeni insanlarız.
Tabii tabii.
Biz burada bu kadar birleşemezsek. Engelliye 5 kişi geldi. Dedi ki birimiz, ben dedim ki ne düşünüyorsunuz? Ya dedi fark etmez. Birisi başkan, birisi sözcü. Sonradan da hatta 2 kişi geldi. İsterseniz yeni hakkınız yenmesin. Yok yok sorun değil dedi. Çalışırız dediler. Bir grup öyle oluşturdular gibi. Mesela kadında da mesela kadın meclis başkanını istemedi kimse. Gerek yok dediler. Kadınlar zaten kendileri organize, şiddettir şeydir hepsi ayrıldı. Gelen yer aldı, istediği grupta yer alıyor. Kadın meclis başkanımız yok şu anda mesela. Her grup kendi içinde ayrıldı. Siyasetti, şiddetti, istihdamdı, ondan gastronomiydi, ne bileyim işte. Şu anda bence bir yolunu ortak sizlerle birlikte belirleyelim. Önemli olan bu hayvanlar için en iyi kararları verecek. Önümüzdeki yıllarda bu Edremit'te hayvan sorunu bitmez ama en aza indirecek. Çünkü ben de görüyorum ve ben çok yaşıyorum. Bizim köy çamcı getiriyorlar o küçücük hayvanları, fino, ev hayvanı. O hayvanlar ölüyorlar yani. Ya başka hayvanlara yem oluyorlar ne bileyim ya da hayvana da fırsat kalmıyor. İnsan vuruyorlar ya köyde. Vuruyorlar ya.
Tecavüzü var, tecavüzü var, şeyi var.
Herhangi bir yerde yani.
Edremit'te sorun hayvanlar değil, insanların kendisi.
Evet.
Yani hayvanseverler ve hayvanlar sürekli saldırıya uğruyor.
Ne? Ya doğru.
Bununla ilgili hiçbir şey yapılmıyor. Ne bir yasal tabela, ne bir yasal afiş.
Doğru. Doğru. Doğru.
Mama su dağıtanlar sürekli saldırıya uğruyor. Ama belediye mama su kabı koymuyor.
Tabii.
Mama su yardımı da yapmıyor. Ben belediyeye Twitter'dan sürekli yükleniyorum. Hiç kimse cevap vermiyor. 2016'dan beri en az 4 kere saldırıya uğradım.
Doğru.
Burada başkan kim?
Ya siteler karar alıyorlarmış.
Başkan, burada herhangi bir başkan kim seçilip seçilmemesi için gelmedim.
Köyde beslenmesin, atalım, öldürelim. Tabii.
Belediye bu tür kararları bence iptal etmeli.
Ben bir arkadaşım,
Çok özür diliyorum.
Tabii.
bir arkadaşımın yanında olmak için geldim.
Evet.
Ben uzun süredir burada değildim. 2016-18 dönemi buradaydım. Geldim, daha da beter olmuş durumlar.
Hmm.
Kısırlaştırma hiç yok. Çöple kimse ilgilenmiyor.
Doğru.
Sadece hayvanseverler mama su dağıtıyor.
Doğru.
Ama belediyede hiçbir yere bir yasal afiş tabela koymadığı için kelle koltukta mama su dağıtıyoruz. Mesela benim en büyük şikayetim bu.
Doğru.
Sürekli saldırıya uğruyoruz. Sürekli saldırıya uğruyoruz.
Kim saldırıyorlar?
Mama su koymayın saldırı. Yani belediyenin sokağına karışmamaları gerekiyor. Bununla ilgili belediyenin hiçbir çalışması yok.
Hayvanlar alışmasın diye.
Her taraf yaralı köpek, kız köpek,
Afişler asılmalı. En büyük şey afişler asılmalı. Şehrin belli yerlerine ki ben bunu Metin Başkan'a da söyledim.
Doğru. Doğru.
Başkanım dedim, siz verin afişi, ben balkonuma asacağım.
Ya bence çok doğru şeyler söylüyorsunuz.
Afiş yok.
Aslında sadece sizin değil, topyekün kentte bir şey başlatalım mı arkadaşlar?
Evet, yani.
Bence yazlıkçılar da daha tam gitmeden yani bir şey, bence şöyle birkaç madde, sizler sorunları biliyorsunuz. Bence kaç madde belirleyelim, bir ortak bir toplantı yapalım. Bir sorunları belirleyelim, ortak toplantı yapalım.
Olur.
Hocam hemen geliyorum. Onu da her yerde ya siteler duyuyorum ya, müracaat ediyorlar, beni bile arıyorlar ya. Neymiş, kediler çıksın, hayvanlar çıksın, ne yapacağım, öldüreceğim mi bulduğum kediyi?
Yasal değil.
Köpekleri belediye alamazlar.
Hocam bir dostumuz, yasal değil değil mi bu?
Evet, yasal değil.
Buyurun efendim.
Bu işi çözmenin bir tek yolu var.
Buyurun.
Buradaki ekibi görüyorsunuz.
Evet.
Mustafa Bey orada beraber.
Ya neyse artık isimler üzerinden gitmeyelim.
Hayır. Lütfen konuştuğumuz zaman dedi ki ben kendi ekibimle çalışmak istiyorum dedi.
Tamam. Evet, demiştir, evet.
Böyle bir şey olamaz, böyle bir şey. Bunu
Yine bir seçim olsun.
Seçim olsun arkadaşlar.
Demokrat bir ortamda ileri tarihe bir seçim.
Bence seçim olsun.
Seçimsiz olmaz bu, kesinlikle olmaz.
Bence kim aday oluyorsa da olsun yani, herkesin hakkıdır. Kim oluyorsa olsun.
Aynen.
Hayvan haklarından
Bize yardım
Şimdi onu da bir şey yaparız. Ben de yer alırım arkadaşlar. Tamam. Hayır arkadaşlar, ben de yer alırım. Tamam, ben de yer alırım. Hayvan haklarında tamam, ben de yönetim kurulu olarak ben de yer alırım. Bundan sonraki.
Ama çok çelişkili bir durum değil mi? Deve güreşleri yönetiminde olan bir insanın hayvan hakları...
Deve güreşlerine karşıyım. Deve güreşleri hayvanların.
Ama yani çok çelişkili bir durum bu böyle.
Seçiyor ya. Başka yerde çalışsın.
Belediye başkanımızdan ama zaman para yok. Ama deve, mesela belediye ama deve güreşleri belli bir para yatırılıyor ama. O para için yatırılıyor.
Orada da başkanlık istiyor.
Ben de destan yazarım. Yani yapacak bir şey yok.
Ay, deve güreşleri için dünyanın parası yatırılıyor.
Girsem ben. Aa, bana bak bana.
Sizden bir ricam var.
Buyurun.
Biliyorsunuz bir proje var.
Evet. Ama şimdi şöyle Toygar Bey ne olur.
Bir dakika.
Bir saniye ama rica bir saniye bir şey beni de dinleyin.
Hayır, bir dakika.
Projenizi biliyorum ama ona ben karar veremem lütfen.
Siz karar vermedi. Bu karar verilmiş.
Şu anda onu dinleyemeyiz de.
Ceyda Hanım'ın vasıtasıyla son hadde geldi.
Evet. Tamam.
Bir çizim alacak.
Evet.
Bu arada zaman kaybediyoruz.
Ama şu anda tamam. Bakın projeyi ben karar veremem.
Bunu sizden rica ediyorum.
Buyurun.
Bunu hızlandırın.
Ben projeyi bilmiyorum ve eğer hızlandırırım dersem yalan söylemiş olurum.
Ama dosya işte Ceyda Hanım'dan Gereken bilgi alsın diyor.
Bilmediğim. Değil mi? Tamam.
Metin Bey de
Ben sadece yönetim olarak sizden sorumlu olurum. Yani sizinle birlikte toplantı yaparız. Bugün yani bugün projeyi dinleyemeyiz.
çünkü karşı grup o projeye karşı istemiyorlar.
Evet. Anladım. Şöyle bir şey yaparız.
Daha doğrusu nerede olduğunu, nasıl olduğunu bile bilmiyorlar.
Bence herkesin olduğu bir ortamda.
Çözecek olan bu.
Hatta şöyle yaparız. Belediye meclis üyeleri arkadaşlar.
Edremit'te bilmeyen yok. Vali Bey bile bu işe okey veren bir kişi.
Toygar Bey şöyle yapalım. Biz yetkili kimler varsa herkesi çağıralım isterseniz bir toplantıya.
Evet.
Siz bence eskiden çocukken liselerde münazara vardı. Yani birisi savunurdu, öbürü de aksi fikirlerini söylerdi.
Karşı münazara.
Biz öyle yetiştik. Şimdi doğrusu budur. Ben size yalan mı söyleyeyim? Evet desteklerim.
Hayır estağfurullah.
Bilmediğim bir projeyi de nasıl söyleyeyim değil mi? Bence anlatın. O gün anlatın. Ne fikirlerinizi söylersiniz.
Toygar abi bunu 3 dönemdir anlatıyor. Heyecanlı bu yüzden bir soru.
Ama ben bu o dönemde
Ya
Tamam, sizi de anlıyorum da
yoktum ki.
bakın.
Elbette.
o kadar, o kadar bunun
Çok bence de güzeldir.
Gürsel Hanım,
Yapılan şey iyidir.
arkasında aynen.
anlatılacak bir şey yok. Bakın size şunu söylüyorum.
Şimdi evet ben evet.
O dosya Ceyda Hanım daha iyi bilir, onu o takip etti.
Evet.
Her şey hazır.
Eminim iyidir, iyidir de.
Gereken izinler, müsaadeler, okeyler, her şey alınmış vaziyette.
Evet. Evet.
Bir iki çizim yapılacak bildiğim kadarıyla. Öyle mi Ceyda Hanım? Bir iki çizim yapılacak.
Şimdi o dosya zaten belediyenin
O da yapılıyordu, sonra da durdu. Metin Bey'de.
O
sorumluluğunda.
Güzel.
ben de değil, bizde değilmiş kent konseyinde.
O dosya zaten kent konseyi proje olarak üretti. Belediyeye sundu.
Tamam o zaman.
Belediye meclisinden geçti.
Geçmiş.
Ama durdu.
Hayır, tüm kurumlardan görüşler alındı.
İşte ona baskı yapın diyorum.
Alınmış işte o da alınmış.
Ormandan yetki alabilmek için, tahsis için sadece belediyenin projeyi çizip maliyetlendirmesi gerekiyordu. Projenin maliyet çizimi ve maliyeti bir senedir, 1,5 senedir bekliyor.
O bizimle ilgili değil ama.
Belediye ile alakalı
Belediye.
Hayır, sizinle ilgili diye demiyorum. Şimdi siz konsey olarak üstüne gideceksiniz, bunu hızlandıracaksınız.
belediyenin bir maliyet çizimi ve
Veyahut da hayvan çalışma grubu seçeceksiniz,
Hocam
maliyeti var.
bize yetki vereceksiniz.
belediyenin meclis üyelerinin yapısınız da yani belediyeye zorlayacağız da meclis üyeleri karar veriyor biliyorsunuz.
Biz
Başkana da söylemek lazım. Başkana yine söyle, siz de söylersiniz. Sonuçta burada bir yapı olacak.
Belediyede bunu bilmeyen kişi yok. Geçmiş dönemde dahil bilmeyen yok.
Ben şimdi iyi olan bir şeye desteklerim, elimden geleni yaparım ama şimdi beni şöyle de bir yanlış anlaşılma var.
Heh.
İş için arıyorlar beni şimdi günlerden beri. İnsanlar sivil, ben belediye başkanı falan değilim, kent konseyi, <laughs> sivil toplum örgütü yani.
Tamam biliyoruz Gürsel Hanım, siz destek vereceksiniz, sıkıştıracaksınız.
Biz haklısınız, elbette veririm ama sanki elimden destek alıyoruz da.
Ve bakın bu kadar kişinin önünde söylüyorum. Bu dosya
<laughs> Belediye bir tane etkinlik için para toplayın gelin. <laughs> Bize para yok.
hayata geçtiği takdirde, yani belediye ormana tahsis için müracaat edip işe başladığı
Güzelim sen hep çekmek zorunda mısın tatlışım?
Evet.
an çok büyük destek ve yardım alacak.
Niye? Resimleri bize de gönder o zaman.
Bunu 19, 7 senedir söylüyorum, söylüyorum, bir türlü olmadı.
Toygar Bey eminim çok güzeldir. Arkadaşlarımızın da samimiyetini biliyorum. Eminim güzel bir proje ve sonuna Bence şöyle yapın.
Ve Ceyda Hanım bu işin içinde Çoğunu da biliyor.
Belediye meclis üyelerinin ilk toplantısında madem öyle ki sizin hakkınız var, gelin bizim projemiz ne oldu deyin, konuşma hakkınız da var, söz isteyin. Bence onlara sorun.
Yani mantıklı.
Onlar Şimdi ben ne yapabilirim bu konuda daha söylesem de.
Evet.
Seni de yalnız bırakma.
Hani söylesek de ben söylerim ama yalan olur yani ben çıkartırım dersem şu anda.
Tabii ki tek gidince
Neslihan Hanım pardon. Şimdi ortak bir tarih şey yapalım.
Ceyda Hanım, buyurun. Evet. Bir Ceyda Hanım'ı da diyeyim. Buyurun Ceyda Hanım.
Yani şimdi öncelikle buraya kadar hani iş bu raddeye kadar geldiği için söz alıyorum. Yoksa hani ben sadece bir oyum vardı.
Yok tabii.
Bir oyumu kullanıp gidecektim. Sonuçta buradaki kimsenin ne hayvanseverliğini sorgularım ne de işte Kent konseyinin içerisinde yönetiminde daha önce var olduğum için daha önceki hayvan hakları çalışma grubu ve engelli çalışma grubunun sorumluluğu bende olduğu için onu biliyorum.
Yok yok tabii. Çok da ayıp olur o.
Şimdi orada Mustafa Karakaşlar bu sorumluluğu almış, almamış, neden o almış, onun da hani diğer hayvanseverler olarak evet Deve Güreşleri Derneği'nden girmiştir, girmemiştir. Onun da eleştirisini yapacak kişi değilim. Sonuçta orada herkes bir sorumluluğu alır, aldığı sorumluluğun alt kategorisindeki çalışma gruplarını çalıştırır.
Doğru.
Şimdi Mustafa Bey'le hayırlı olsun ki dediğiniz gibi aday bile değilim ama yüz yüze bakıp konuşabilecek her zaman ortamımız olmuştur, olmalı.
Tabii. Elbette. Tabii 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 yok olur mu?
Ben sonuçta biliyorum.
Ben teklif de ettim size, devam edin, çok çalışıyorsunuz dedim.
Ben söylediniz, kendisini biliyorum, birlikte konuştuk bu konuyu. Ben de size sağlık sorunlarım olduğu için zaten kent konseyi yönetiminin içinde bile var olmadığımı
Tabii onu da teklif ettim ben size, hatta aradım.
biliyorum. Kent konseyi yönetiminde de o yüzden var olmadım.
Çok çalıştığınızı biliyorum, evet.
Hatta ki yarın üniversite hastanesinde ameliyatım var.
Ay güzel Ceyda'cığım, umarım güzel geçer.
Sabah 6'da yola çıkacağım.
Geçmiş olsun
Sen çok iyi kalpli bir kızsın.
İnşallah.
Onun için hepsi iyi geçsin.
Hani
Bütün emeklerin sana geri dönsün.
ben hiçbir zaman kimseden hani şuncu buncu isimci olmadım. Ben genelde ortaya çalışırım.
Yok o
Bir yerlerde de var olurken üretmek isterim. Ama Mustafa Bey bugün benim iş mesai yaptığım servise gelip sen benim hakkımda oy topluyormuşsun, insanlarla görüşüyormuşsun, bunu yaptırtmam. Bu zamana kadar seninle uğraşmamıştım ama bu saatten sonra da ben bunu yapmadın dediğinde ben de dedim ki 5.30'da seçim var.
çok çirkin.
Kimi bir kişiyi aradıysam oy için aday değilim ki niye arayayım?
Arayabilirsiniz. Şimdi şunu söyleyeyim. İnsanlar, hayır ama rica ederim. Şöyle, bunu savunmanıza bile gerek yok.
Hayır, aday değilim ki niye arayayım?
Hayır, şu kadarcık çocukken bile aslında bu ülkede demokrasi dersleri verilmiş. Mesela ben köy enstitüsü son mezunu olduğum için ben onu yaşadım. Ayrıca arayabilirsiniz.
Hayır.
İnsanlar kendisiyle çalışmak istediği birisi için çaba da gösterebilir ama diğerini kötülemeyerek, yani bu böyle, şu şöyle, bu burada diye böyle kötülemeyerek çalışabilirsiniz.
Evet. Kesinlikle. Yani siz biliyorsunuz kent konseyinde sadece 2 paket mama döktüler, başka hiçbir şey yapmadılar deyip benim üzerime de geldiklerinde.
Sorun da yok. Yok, bu da doğru değil. Ben biliyorum.
Yani ben Tek başına değildim. Eğer ki gönüllüler olmasaydı ben tek başıma hiçbir şey yapamazdım.
Ya yine de ben biliyorum hasta halinle de gidip şeyde hanlarda hayvanları besliyordun.
Ama aynen, çünkü
Millet evden çıkmazken gidiyordun besliyordun.
onu biz görev edinmiştik.
Evet.
Onlar, biz yılbaşı günü bile onları beslemeden yılbaşı yemeğini oturup yemedik.
Ya minik kediye yer arıyordum, Ceyda'ya bıraktım ya. Koca İstanbul'da bir kişi almamış.
Aynen.
Kediyi getirdim, Ceyda'nın evine bıraktım yani.
Yani o yüzden benim ne hayvanseverliğim, ne çıkarım, hiçbir şeyim yok.
Tabii.
Yeri geldi burada herkes kendi cebinden mama alıyor, kendi benziniyle gidiyor. Yani ben de dedim ki Mustafa Bey, biz hayvanseverler olarak bu kadarını yapabildik bir destek almadan. Siz destek alın da uçurun, hayvanlar kazansın.
Doğru, doğru.
Yani bu
Yani amaç burada bu zaten.
Doğru, doğru, doğru.
amaç burada bu. Ama dediğiniz gibi bugün hiç hoş olmadı, şık olmadı.
Çok ben kendi adıma yapmadığım bir şey ama yine de ben özür dilerim.
Ben de bu olayın içinde bir tarafmış gibi gösterilip de iş yerimde çalıştığım yere kadar gelip bu şekilde davranılması da hiç şok olmadı.
Yani ben kurumsal kimlik adına özür dilerim. Bence doğru olmamış. Ben çalıştığın yere ben de giderim. Yani benim mesuliyetim yok, haberim bile yok ve bunu özür dilerim ben. Ben kendi adıma bu özür dilerim.
Yani hiç gerek olmadı. Ben de kendisine, kendi benim üslubumu herkes bilir. Kendi üslubumda cevabımı verdim. Bu şekilde oldu. Akşamüstü ki 5'i 5 geçe beni Mustafa arkadaşım aradı. Ceyda abla seçimler iptal olmuş öyle mi dedi. Haberim yok dedi ve sen belediyede çalışıyorsun dedi. Ama dedim bu belediyenin bir işi değil. Sonra sosyal medyaya girdim. Kent konseyini gördüm. 5.30'a kadar aşağı bile inmedim. Aşağı indiğimde bu kalabalığı gördüm. Yani bu kalabalıkla aranıza bir bağ yani kurmak gerekiyordu ki emniyete kadar herkesin haberi olmuş.
Ya evet, evet.
Öyle olunca ben de Nüket arkadaşla yukarı çıktık ki bir açıklama gerekiyor diye.
Ya net. Ya ben de evet, ben hiç toplantıya bile katılmayacaktım. Bilmediğim bir alan dedim ama ok yaydan çıkmış ve keyifsiz olmuş.
Yani süreç böyle gelişti. Dilerim bundan sonraki seçimde süreç daha demokratik ortamda farklı işler.
Bence şöyle yapalım mı? Buyurun, buyurun tabii buyurun. Buyurun.
Peki bizim düşüncemizi, görüşümüzü, ne hissettiğimizi Mustafa Karakaşlar Bey biliyor. İsmini evet niye zikrediyoruz? Yaptığı terbiyesizliği şimdi öğrendim tekrar. Yani bir süredir bir tepki halinde. O bizlerle çalışabilecek mi?
Bence doğrusunu söyleyeyim mi? Bence bu grup kendi arasında bir çalışma şeyini oluşturmalı. Aslında ben çalışırım mesela. Bunları yaşanmamış saymak lazım. Madem hayvanları seviyorsa aynı yerden bakmak gerekir ama şu anda çalışılamayacak gibi görüyorum ben.
Niye bu kadar empati oluşturdu?
Ben öyle görüyorum arkadaşlar sanki.
Niye bizi karşısına aldı? Hiç gerek
Yani keşke bunlar yaşanmasaydı. Ne gereği vardı ya? Bir ya üç insan değil mi?
Yani hayatta çalışılmaz öyle ya.
Koca Edremit ta Altınoluk'a kadar kaç bin metrekarelik bir alanı kapsıyor.
Herkes biliyor yani.
Keşke hiç yaşanmasa. Çok üzüldüm. Ben üzüldüm. Gerçekten üzüldüm.
Biz kendi hayvan hakları grubu olarak kendi aramızda bile çatıştığımız zamanlar oldu.
Buyurun.
Ama her olayda bir araya gelmeyi başardık.
Ama bir seviye vardı. Ama seviye, evet.
Ama Arzu ölmezle bu iş olmaz.
Arzu ölmez.
Çalışırım ya. Olmaz. Olmaz. O gelmiş.
Gençler bekliyor bu arada. Ben sizi de dinleyeyim sonra arkadaşlar. Ya bence bugün artık yeterince isimleri konuşmayalım. Hani o hanım burada yok herhalde, Arzu Hanım yok değil mi? Var mı?
Olması lazımdı.
Yok. Bu gençler bekliyor. Gençler toplantısına katılacaktım. Bildiğim bir alan ama sizi de dinleyelim ve bence sonra arkadaşlar bundan sonra benim telefonum var.
Bir tarih belirleyelim, seçim tarihi belirleyeceğiz.
Bir tarih belirleyelim. Ama kimse kimseyle lütfen ne olursa olsun lütfen cevap vermeyelim. Bu daha büyümesin. Bizim amacımız çok güzel. Bu amaca da gölge düşürmeyelim. Edremit'te de zaten 9 Eylül'de mutsuz eden bir olay yaşandı. Yani yaptığımız hiçbir şeyi gölge düşürmeden gidelim diye öneriyorum size. Sizi de dinleyeyim, sonra bir tarih belirleyelim, usul belirleyelim, yöntem belirleyelim.
Benim söylediğim Mustafa Bey'in ayrıyetten bir videosu yanlış Hayır, lütfen, lütfen, lütfen.
Buyurun. Ya arkadaşlar ne olur yeter, tamam, ben kendi adıma özür diledim artık. Yapacak.
Bir kadının iş yerine gidip de kadını tehdit konuşmaları doğal mı?
Bence bu da doğru değil. Ayrıca biz
O insanın bizim hayvan haklarında da olmaması lazım.
Evet, olmamalı.
Yani bir kadına böyle bir davranışta bulunan bir
Yani
Arkadaşlar asla kadın hakları aktivisti olarak 25 yıldır bu alanda mücadele veriyorum ya, ben zaten böyle şeyleri hiç tasvip etmem.
insanın.
Yani yok, o kadar da abartmayayım şimdi.
Uzaklaştırma olmuyor mu peki?
Ama Neslihan Hanım, biz imza toplayıp savcılığa gidecektik.
İstemiyoruz. Görmek istemiyoruz.
Neyse. Neyse arkadaşlar, dostlar, artık bir şey olmuş. Kendisiyle de konuştum. Tasvip etmediğimi söyledim. Mutsuz da oldum. Çok da mutsuz oldum. Ben bir daha bunların yaşanmasını...
Ne zaman olmuş çıktı bizimle laf dalaşı yaptı.
Ya neyse ama bazı karakterleri de değiştiremiyoruz. Benim de başım...